Hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyor. Alkışlarımıza bir kez daha selamlıyoruz.
Belediye başkanı aslında bu halkın hizmetkarı, bu halkın hizmetine talip olmuş, halkın da ekseriyetinin oyuyla bu göreve gelmiş, geçici olarak bu görevi yapıp ondan sonra tarihteki yerini alacak olan bir insan. Bundan ibaret yani. Asıl olan vatandaş. Burası hizmet makamı, biz hizmetkarız. Değil mi? Ağalık beylik yok. Hizmet var. İnşallah bu hizmetler sizleri mutlu eder diyorum. Güzel günlerde, güzel etkinliklerde bu mekanı kullanın diyorum. Şehrimize hayırlı olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah, Bismillah.